Inoue'yi şanssız bir insan olarak tanımlamak kesinlikle yanlış olmaz. Ki zaten bence 1995 Monaco yarışında başına gelen şey de inanılmaz. Saçma sapan bir F1 hikayesi kurgulasak böyle bir hikayeye hayal gücümüz yeter mi bilmiyorum. 1995 Monaco yarışının serbest antrenman turlarında Taki Inoue'nin aracında bir sorun çıkar ve kenara çekmek zorunda kalır. Bu sırada bir gösteri sürüşünde olan Jean Ragnotti'nin kullandığı güvenlik aracı Inoue'nin otomobiline çarpar. Yanlış duymadınız. Formula 1'in güvenlik aracı bir Formula 1 aracına çarptı. Bu olayın sonucunda Inoue'nin aracı takla açtı. Kaza öncesi mekanik arızayla yolda kaldığı için kemerlerini çıkarmıştı. Ama hala aracın içindeydi. Kazanın ardından araçtan fırlayan Taki bir beyin sarsıntısı geçirdi. Kaskını o anlarda çıkarmamış olması gerçekten çok büyük bir mucizeydi. Yarışın güvenliği için pistte olması gereken güvenlik aracının bir pilotu yaralaması gerçekten endişe verici. Hikayenin tamamı ve daha fazlası YouTube'da.